Merhaba, Bahçemle Ben'e hoş geldiniz. Bugün yine bahçede yapılacak bir sürü işim vardı fakat önümüz bayram olduğu için boyası bayağı bir yıpranmış. Boyamam gerekiyor. En azından şu kapıyı boyayayım. Gelene gidene ayıp olmasın diye düşünüyorum. Ne lazım? Boya yapacağımız için tabii bir de yağlı boya yapacağımız için elimizle tinerle yerleri silmekle uğraşmayalım. Bir karton, bir yağlı boyamız, benimki siyah olduğu için tinerimiz lazım. Bu eldivenlere geçtim. Geçen kümesi boyarken normal işçi eldiveni kullandım fakat geçmişti elime eldivenin içinden. Eldivenim de kötü oldu. O yüzden plastik eldivene geçtim. Ve daha sonra üstüne sürmek için yaldızlı boyamız ve bir tane kabımız. Şimdi bu kabımıza şöyle yarısı kadar döküyorum. Evet. Bir tane çubuk muhakkak bulunsun yanınızda. Şöyle alın. Evet. Bunu bir kapatalım bakalım. Herhangi bir sıkıntımız olmasın. Daha sonra tinerimizle ne yapacağız? Bunu seyrelteceğiz. Yine göz kararı nedir? Ne çok akışkan olacak ne de çok katı olacak. Bunu güzelce karıştırıp homojen bir hale getireceğiz. Ha, ilk yaptığımızda tiner üstte kalır. Korkmayın. Karıştırdıkça bu bunu seyreltmeye yetecektir. Evet. Karıştırıyoruz. Bayram olmasaydı buna daha çok zaman vardı ama işte şöyle bir yapalım. Bu sefer fırça olarak bunu kullanıyoruz. Daha ince bir fırça. Evet. Bismillah diyoruz. Biraz daha karıştırıp şöyle şöyle. Evet. Oldukça kalın çünkü yağlı boya. Onu seyretmek de biraz zaman alıyor diyebilirim. Allah'ım, ördeklerle tavuklarla buraya gelmişler. Aslında kokudan kaçmaları gerekirdi ama kaçmamışlar.
Evet. Şöyle başlayalım. Şu varaklı olan yerlere vurmanıza gerek yok. Varak süreceğimiz için şu şekilde oh, gayet güzel. Önce en üstün niye başlıyorum? Çünkü gelen giden olursa en önce buralar kurusun diye en üstte başlıyorum. Ama karton altta kalsın ki sağ sol her yer dönmesin siyaha. Ama boyanınca bir de güzel oluyor ki. Çok vaktinizi almayacak. Oldukça da pratik ama işte bunu yaparken sıcak bir hava, güneşli bir havayı seçmeniz lazım ki bir an önce kurusun. Yoksa gelenin gidenin üstünü boyar. <laughs> Rahmet okurlar size. Anladınız. Evet. Şimdi hemen bu tarafına da geçelim. Geçiyoruz. Dediğim gibi varaklı yerleri boyamanıza gerek yok. Varak atacağız. Bu damlalarda damlayabilir. Sonra fırçayla geçeceğiz. Hemen kurumadan üstlerinden alacağız. Çok koyu olursa, yani tinerle inceltmeden yapayım derseniz hem boyanız güzel durmayacaktır. Çok kalın bir tabaka olacaktır. Bu onu korumaz, çok çirkin bir görüntüye sebep olur. Daha sonraki senelerde boyadığınızda çok zorlanır hale gelirsiniz.
Evet, şimdi yağlı boyasını boyadık. Varaklamaya geldi. Diyeceksiniz ki niye bununla boyuyorum? Şöyle yaldızın kıvamı acayip sıvı. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde normal fırçaya aldığınızda bütün siyah ya da ne renge boyuyorsanız her tarafına akıyor. O yüzden böyle bir çok kaliteli bir şey olmasına gerek yok. Böyle bir şey alıp bununla yaparsanız daha az ziyan oluyor. Artı diğer yerler batmamış oluyor. Yoksa yarısı varaktan geçiyor, sarıyla boyanmış bir demir parçası gibi oluyor. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Tabii biraz kurumasını bekledik, kurumasına müsaade ettik. Yoksa yine diğer renkle karışır. Yani geçen gün mesela komşumun bahçesindeki kapısıyla ilgilenmiştim. Onda ne oldu? Hızlı hızlı yapayım bitireyim dedim. Beyaza boyamıştım onda da. Varağını attığımda karıştı. Varak özelliğini de kaybetti. Şöyle bir 2 saat ara verin. 2 saat ara verdikten sonra varağını geçmenizi tavsiye ediyorum. Neyse. Önce şöyle çizgimizi çekiyoruz. Sonra hemen boyuyoruz. Anladınız mı? İkisinin arasındaki farkı. Şunu gördüğünüzde bu renk buna döndüğünde artık beni boya demiş olduğunu anlayacağız. Ve biz demirlerimizi, bu kapı olur, bahçe kapısı olur, çit kapısı olur, bu şekilde evet, boyamış olacağız.
Hoşuna gitmiş gibi. Yok, altta müzik var.